Bugün sizlerle birlikte daha önce tadına hiç bakmadığım içecekleri deniyoruz. Bu sefer ilk defa en az merak ettiğimle başlayacağım. Çünkü görüntüsü çok tuhaf, yani böyle içinde tanecikler var. Neli? Fesleğen tohumlu yaban mersinli aromalı içecek cusunmuş. Cus diye mi okunuyor onu da bilmiyorum. Bu zamana kadar çok kez gördüm ama bu görüntüden dolayı asla almak istemedim. Sonrasında dedim ki neden denemiyorum? Belki güzeldir, önyargıya gerek yok. Çalkalayıp mı içiliyor, nasıl içiliyor onu da bilmiyorum. Yani böyle ürkütücü. Bir dakika, biraz daha içeceğim. Tadı istediği kadar güzel olsun. Yapış yapış bir kıvamsı var. O yüzden daha fazla buna devam edemeyeceğim. Yani umarım bunun fanları vardır. O yüzden satıştadır. Hemen diğerine geçiyorum. Şimdi de yine aynı içeceğin fesleğen tohumlu ananas limon aromalı içecek olanıyla devam ediyorum. Yani aynı fikirdeyim zaten de. Böyle gözüküyor ya. O biraz itiyor yani içecekten. Çok beğenmedim. İkisine de 10 üzerinden 3. Hemen diğerine geçiyorum. Bir de ben BİM'de böyle bir bubble tea buldum. Siri yazıyor. Ananas aromalı. Bunu da hiç denemedim daha önce. Birlikte tadına bakacağız. Bubble tea denedim bu arada da. Yani BİM'inkini denemedim, öyle söyleyeyim. Çok seriyim ha. Ay, pipeti ters dönmüş. Bunu yapmazsam ölürdüm. Güzel bu. Güzel de şeyi merak ettim. İçerisinde o taneciklerden var mı? Yani bubble tea'sin ya. Bubble'ların var mı? Yok. Yok. Var. Bunu anlamadım ki ya. Var var. Dur biraz daha açalım. Ama herhalde çoğu patlamış. Patlamış ama tadı çok güzel gerçekten. Beğendim. Okey, hemen diğerine geçiyorum. Bir tane daha bubble tea'm var ama ben bununla devam etmek istiyorum. Milkshake. Vanilya aromalıymış değil mi? Bunda da ay çalkalayacak mıydık? Umarım bozuk değilsindir. Tarihine de bakmadım ama. Varmış da. Güzel gibi de, değil gibi de, süt gibi de.
Sonradan mı güzelleşiyor sanki? Ya o kadar da güzelleşmiyor da az güzelleşti yani. 10 üzerinden 5. Hemen diğerine geçiyorum. Şimdi de son içeceğim olan Bubble Tea çilek aromalı. Onu deneyeceğiz. Ya yanlış açtım. Pipet farklıymış. Aa! <laughs> Yapma Hatice. Ananası daha güzeldi de. Diğer pipetle içeyim dedim, o da yok. Nereye gittim kim bilir. Ananas kesinlikle daha güzeldi. Çok yapay bir tadı var çileklinin. İçine de pipet düştü. Çok güzel. Çok güzel. Deneyeceklerim bitti. Sizler de buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.